2025 üniversite kayıtları başlıyor. Kayıtlarınızı nasıl yapacaksınız? Kayıtlarınızı E-Devlet'ten nasıl yaparsınız? E-Devlet'ten yapamıyorsanız nasıl yapacaksınız? Videomuzda detaylı anlatacağız. Uygulamalı da göstereceğiz. Tercihler sonucunda açık öğretime yerleştiyseniz açık öğretim fakültelerine nasıl kayıt yapacaksınız? Bunlarla ilgili kanalımızdan videolar paylaştık. Kanalımızda videolar hazırladık. Şurada bakın, Atatürk Üniversitesi'ne nasıl kayıt yapacaksınız? Anadolu Üniversitesi'ne ilk kayıt, YKS ile ilk kayıt nasıl yapılır? İstanbul Üniversitesi AUZEF'e yerleştiyseniz ilk kayıt nasıl yapılır? Her üniversite için ayrı ayrı videolar paylaştık. Linklerini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakırız. Linklere tıklayıp videolarını izleyerek kayıtlarınızı yapabilirsiniz. YKS ile yerleştiğiniz üniversitelere kayıtlarınızı 1-3 Eylül arası E-Devlet'ten yapabilirsiniz. Elektronik kayıt yani E-Devlet'ten yapabilirsiniz. Yerleştiğiniz üniversite E-Devlet'ten kayıt kabul ediyorsa, E-Devlet'ten kayıt yapmanız zamani bir durumunuz yoksa 1-3 Eylül arası kaydınızı E-Devlet'ten yapabilirsiniz. Kayıtlarınızı E-Devlet'ten yapabiliyorsanız mutlaka E-Devlet'ten yapın. E-Devlet'ten kayıt yaparsanız herhangi bir belge vesaire göndermenize de gerek yok. Yerleştiğiniz üniversiteye herhangi bir evrak göndermiyorsunuz. Öncelikle yerleştiğiniz üniversitenin sitesine bir bakın. Kayıtlarla ilgili mutlaka duyuru sitede vardır. Yerleştiğiniz üniversitenin sitesine bakın. YKS ile yerleşenler nasıl kayıt yapabilir? Orada bilgiler mutlaka vardır. Yerleştiğiniz üniversitenin sitesine bakın, kayıtlar nasıl yapılıyor, E-Devlet'ten yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Zaten geneli E-Devlet'ten kayıt kabul ediyordur. E-Devlet'ten kayıtlarınızı yapabiliyorsanız yapın. Kayıtlarınızı E-Devlet'ten yapamıyorsanız 1-5 Eylül arası yerleştiğiniz üniversitenin sitesindeki duyuruya yine bakın. E-Devlet haricinde nasıl kayıt yapılabiliyor? Yerleştiğiniz üniversiteye giderek mi kayıt yapmanız gerekiyor veya evrak vesaire mi göndermeniz gerekiyor? Kayıtlarınızı ona göre yapın. Kayıt tarihlerini de kaçırmayın. Şimdi elektronik kayıt yani E-Devlet'ten kayıt nasıl yapılır? E-kayıt nasıl yapılır? E-Devlet sistemine girelim. E-Devlet sistemine girişimizi yaptık. Şimdi üniversite kaydımızı nasıl yapacağız? Üniversite e-kayıt yazabilirsiniz. Üniversite yazınca da arkadaşlar zaten çıkıyor. Şurada çıkıyor. Üniversite e-kayıda tıklayın. Buradan Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı Üniversite e-kayıda tıklayın. Bakın arkadaşlar, alt tarafta yerleştiğiniz üniversite çıktı. Yerleştiğiniz üniversiteye e-kayıt yapabiliyorsanız bu şekilde çıkacaktır. Şimdi kaydımıza devam edelim. Aşağı doğru kaydıralım. Bir de arkadaşlar iletişim bilgilerinizi güncellemeniz gerektiği yönünde bir hata aldıysanız, telefon numaranızı, e-postanızı doğrulamanız gerektiği yönünde hata aldıysanız, şuradan iletişim bilgilerinizi güncelleyin arkadaşlar. İletişim seçenekleri var. Buradan iletişim seçeneklerine girerek e-postanızı, telefon numaranızı doğrulayın. Ondan sonra işleminizi yapın. Herhangi bir hata almadıysanız bu ekran karşınıza gelecektir. Burada arkadaşlar yapmanız gereken çok basit. Sadece şuraya büyük harflerle evet yazacaksınız. Bir de şuraya evet yazacaksınız. Daha sonra başvura tıklayacaksınız.
Hemen şuraya evet yazalım. Büyük harflerle evet yazalım. Buraya evet yazdık. Şuraya da evet yazıyoruz. Daha sonra başvura tıklıyoruz. Üniversite kaydı arkadaşlar hepsi bu kadar. E-Devlet'ten kayıt işlemi hepsi bu kadar. Başvura tıklıyoruz. Başvura tıkladıktan sonra işleminiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Üniversiteye kayıt işlemi hepsi bu kadar. Daha sonra şu belgeyi isterseniz indirebilirsiniz. Dosyayı indir seçeneği var. Buradan isterseniz indirebilirsiniz. Yerleştiğiniz üniversite başvuru formunu istiyorsa arkadaşlar buradan indirip üniversitenize gönderebilirsiniz. Tekrardan üniversite e-kayıt yazalım buraya. Şöyle tekrardan geldiğimizde bu belgeyi şuradan da görebilirsiniz. Kayıt yaptığınıza dair belge istenirse arkadaşlar şuradan istediğiniz zaman bu belgeye ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kayıtlarınızı e-Devlet'ten nasıl yaparsınız videomuzda anlattık. Kayıt tarihlerini kaçırmayın. 1-3 Eylül arası kayıtlarınızı e-Devlet'ten yapabilirsiniz. E-Devlet'ten kayıt yapmanıza mani bir durum varsa da 1-5 Eylül arası kayıtlarınızı mutlaka yapın. Üniversiteye giderek mi kayıt yapıyorsunuz veya evrak göndererek mi kayıt yapmanız gerekiyor? Bunu yerleştiğiniz üniversitenin sitesinden öğrenin ve işlemlerinizi 5 Eylül'e kadar mutlaka yapın. Kayıtlarınızı yaptıktan sonra da kanalımızı mutlaka takip edin. Açık öğretime kayıt olduysanız buradan her konuda bilgi paylaşıyoruz. Kanalımıza ücretsiz abone olarak kanalımızı da mutlaka takipte kalın. Yapmanız gereken her şeyi biz buradan paylaşıyor olacağız. Kaydınızı yaptıktan sonra açık öğretime sınavsız ikinci üniversite kaydı yapacaksanız arkadaşlar şurada bakın videomuz var. Sınavsız ikinci üniversite nasıl okunur? Hangi bölümlere kayıt yapılır? Sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihlerinin son günü ne zaman? Hepsinden burada bahsettik. YKS ile yerleştiğiniz bölüme kaydınızı yaptıktan sonra ikinci üniversite kaydı yapmak istiyorsanız bu videomuzu mutlaka izleyin. Linkini de bu videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Videomuzu izleyerek sınavsız ikinci üniversite kaydınızı da yapabilirsiniz. Kanalımızı da takipte kalın. Eğitim hayatınızda hepinize başarılar dileriz. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.